Serbestiyet'te yeni bir özel yayından merhaba. Reşat Çalışlar'la Dünya, Reşat Çalışlar'la Avrupa içeriğine göre değişen programımızın yeni bir bölümündeyiz. Reşat, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu hafta biraz Avrupa'nın çelişkilerini, tuhaflıklarını, garipliklerini konuşmayı deneyeceğiz.
Türkiye ile karşılaştırmalı örneklerin var. Daha doğrusu doğrudan Türkiye'den doğan örneklerin var.
Ee, biraz Biraz Türkiye'den de yola çıkarak, hani bir Özgür Özel üzerinden de yola çıkarak değerlendirebiliriz. Ama asıl benim burada vurgu yapmak istediğim nokta Özgür Özel ya da C H P ya da Türkiye değil. Yani Avrupa üzerine konuşmak istiyorum. Avrupa'nın çelişkileri, ama oradan bir ucundan da Türkiye'nin çelişkilerine de gireceğim. Şimdi burada şöyle bir durum var. Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu konusunda Avrupa'daki sol partilerden destek bekliyor. İngiltere'den beklediği desteği alamadı. İngiliz
İngiltere'de hükümetteki, iktidardaki Starmer'in partisinden, İşçi Partisi'nden ve İspanya'da da sol iktidar var.
Aynen, şu an İngiltere'de de İngiltere'de de İspanya'da da sol iktidarlar var. Ee,
Yani orada destek istediği sol müttefikler doğrudan iktidarda olmasından dolayı önemli bizim için İngiltere ve İspanya örnekleri.
evet. Evet, bu ikisinden de Özgür Özel destek bekledi.
Devam edelim.
İngiltere'den muhatap alınmadı. Keir Starmer Özgür Özel'i muhatap almadı. Sonra Özgür Özel kendini terk edilmiş hissettiğine dair bazı açıklamalar yaptı İngiltere karşısında. Pedro Sanchez de bence biraz gönülsüz destek verdi diye düşünüyorum. Hani o da aslında bence çok karışmak istemiyor ama hani bir noktada bir araya geldiler. Mecburen destek vermek zorunda kaldı gibi hissettim. Şimdi burada şöyle enteresan bir durum var. Hem İspanya Başbakanı Pedro Sanchez'in hem de İngiliz Başbakanı Keir Starmer'ın desteği çok zayıflıyor. Son anketlere göre her ikisi de kendi ülkesinde birinci parti olma özelliğini yitirdi. Yani İngiltere'deki Labour Partisi, İngiltere'de artık birinci parti değil. İspanya'daki Pedro Sanchez'in P S O E Partisi de İspanya'nın birinci partisi değil. Keir Starmer'ın galiba anketlerdeki şu an oyu yüzde yirmi yirmi beş civarı. Pedro Sanchez de biraz daha, belki o da yüzde yirmi beş yirmi altı civarı gibi bir noktada. Tabii şöyle bir ilginç durum var. Özgür Özel Türkiye'de erken seçim talep eden bir siyasetçi son dönemde. İspanya ve İngiltere başbakanlarından destek bekliyor ama bir yandan da onun destek beklediği başbakanların karşısındaki muhalefet de şu an erken seçim talep ediyor. Özellikle İspanya'da muhalefetten çok yoğun bir erken seçim talebi geliyor. Böyle de paradoksal bir durum var.
Tabii orada muhalefet parti liderleri tutuklu değil herhalde.
İspanya'da değil, bir tek şöyle bir durum var. İlginç bir durum. İspanya'nın bir muhalif YouTuber'ı var. Begoña Gerpe diye. kırk kırk bir yaşında bir kadın. Böyle bence havalı, hoş da bir kadın. Begoña Gerpe. Bu kadın Andorra'ya yerleşmiş. Çünkü İspanya'da hakkında bir dava açılmış. Ama hani Andorra'da çok uzak bir yer değil. İspanya'ya komşu ülke. Küçük bir ülke. O da Avrupa Birliği ülkesi. İspanya'da hakkında açılan dava da aslında başbakanla ilgili yaptığı yayınlardan ötürü değil. Yani başbakanla ilgili çok yayını var. Başbakanı tamamen Diline dolamış durumda Begoña Gerpe. Ama bu davanın nedeni Çingenelere hakaret etmiş olması. Yani biraz da bu, bu kadın öyle İspanyol ırkçısı denilebilecek bir tarafı da var.
Irkçılıkla suçlanıyor yani.
Tam böyle İspanyol sağcısı. Şimdi Pedro Sanchez, bu kadın Pedro Sanchez'i niye hedef alıyor? Biraz buna girelim. Pedro Sanchez etrafında çok büyük bir yolsuzluk fırtınası var. Yani buna artık yolsuzluk dosyası ya da yolsuzluk suçlaması diyemiyorum. Yolsuzluk fırtınası diyorum.
Neler oldu takip etmeyenler için, bizler için İspanya siyasetinde neler oluyor?
Şimdi Şimdi bir kere şöyle bir durum var. Pedro Sanchez'in çevresindeki milletvekillerinin fahişeye gitmesi. Bir fuhuş skandalları da, yani yolsuzluk skandallarına ek olarak fuhuş skandalları da var. Ve Pedro Sanchez'in kayınpederinin gay sauna işletmesi. İspanya'da devlet tarafından işletilen otellere parador deniyor. Ve İspanya'nın Teruel diye Madrid-Valencia arasındaki küçük bir şehrinde Parador de Teruel diye böyle bir devlet otelinde bazı milletvekillerinin üstelik pandemi döneminde fahişelerle seks partileri yaptıkları gibi iddia.
Hmm. Yani otel kamuya ait, onda bir sıkıntı yok ama otel içindeki diğer faaliyetlerin kamu bilgisi dahilinde o değil herhalde onlar.
Evet. Karmaşık bir durum. İspanya'da da bu konuların üzerine giden bir ana muhalefet lideri var. Onun da ismi Feijóo.
Bu yolsuzlukların, bu usulsüzlük, bu diğer bütün iddiaların üstüne.
Üstüne giden dediğim bir YouTuber var. Begoña Gerpe.
O Andorra'ya giden kadın.
O, o biraz daha sağcı, aşırı sağa yakın. Bu dediğim Feijóo ise merkez sağ.
Hı.
Ama her ikisi de biri siyasi kanaldan, diğeri sosyal medya kanalından Pedro Sanchez'in üstüne gidiyor. Feijóo, Pedro Sanchez'le ilgili genel ev işletmecisi anlamına gelen bir ifade kullandı. Prostibulo dedi, putero falan böyle ifade. Feijóo'nun kendisi de çok sağlam pabuç bir adam değil. Hatta bazılarına göre de Feijóo, Pedro Sanchez karşısında kaybedebilecek tek aday. Feijóo da o kadar beğenilmiyor. Feijóo'nun da şöyle bir hikayesi var. Feijóo eskiden İspanya'nın bir eyaletinde Sağlık Bakanlığı ya da Sağlık Genel Müdürlüğü gibi bir konumdaymış. Ana muhalefet liderliğine gelmeden önce ve o dönemde de önemli bir uyuşturucu kaçakçısıyla fotoğraf çektirmiş. İspanya'nın en büyük şeylerinden biri, hani kriminallerinden, dolandırıcılarından, ismini hatırlamıyorum tam adamı. Pedro Sanchez de bununla Feijóo'ya karşılık veriyor. Hani sen bana diyor genel ev işletmecisi diyorsun ama bak diyor sen de böyle bir fotoğrafın var. Yani hiçbiri temiz değil bu adamların. Hiç.
Türkiye'deki siyaseti bazı, sanki böyle anımsatan bazı şeyler var burada.
Bir, ama burada dediğim gibi en ilginç noktalardan biri de Pedro Sanchez'in ailesi. Şimdi bir aile fotoğrafını sana çizeyim Pedro Sanchez'in.
Evet, şu kayınpederden başlayalım.
Pedro Sanchez'in kayınpederi gay sauna işletmiş Madrid'de ama sadece gay sauna değil, birçok sauna işletmiş ve burada fuhuş olayları da dönüyormuş. Hani gay sauna direkt fuhuş anlamına gelmek zorunda değil. Normal gayler zaman geçirmek için kendi aralarında gidebilir. Ama sadece bununla sınırlı değil. Bunun işlettiği saunalarda fuhuş da dönüyormuş ve bu saunalarda önemli siyasetçiler de gelip gidiyormuş. Bunların ses kayıtları alınmış. Ve bu ses kayıtları üzerinden Pedro Sanchez'in bir güç kazandığı. Tabii bu sauna işleri olurken Pedro Sanchez henüz başbakan değildi. Ama başbakanlığa yürürken O saunalardan elde ettiği bu ses kayıtlarını da bir enstrüman olarak, bir şantaj aracı olarak kullandığı iddia ediliyor.
İddia şöyle mi? Partisinin içindeki bazı siyasetçilerle ilgili kayıtlar mı var yoksa sağcı siyasetçilerin kayıtları?
Sanırım her ikisi de var.
Her ikisi de var.
Her ikisiyle ilgili.
Partinin liderliğine gelmesinde belki de bunların etkisi olmuş olabilir diyor.
Böyle bir analiz yapılıyor. Evet, şimdi Pedro Sanchez'in başka bir tuhaflığı da bu adamın partisinin ismi Sosyalist. İspanyol Sosyalist Partisi. Ama bir yandan da Pedro Sanchez İspanyol monarşisinin, yani İspanyol kraliyet ailesinin de bir nevi sadık bekçisi. Asla kraliyete bir itirazı yok. Çünkü normalde nedir? Sosyalist bir düşünce kendi tepesinde bir kral görmek istemez, değil mi? Hani genel bir normalde
Böyle beklenebilir tabii. Sosyalist bir liderin monarklara pek hoş bakması doğası gereği aksine bir durumdur.
sosyalizmin doğası gereği gücünü halktan almak ister.
Yani monarklara bir alerjik tavrı olması gerekir.
Monarktan bir güç almak isteme, istemesi gerekir ama Pedro Sanchez'in bu konuda yüz seksen derece buna ters, tamamen İspanya kraliyetine ve monarka yüzde yüz destek veriyor. Yani kesinlikle cumhuriyetçi bir lider değil, monarşik bir lider. Monarşi yanlısı, tırnak içinde sosyalist ama aslında sosyalist de değil.
Sosyalist.
Hani demin anlattığım sauna hikayelerini falan da ben sosyalizmle bağdaştıramıyorum. Yani aslında Pedro Sanchez'in hani illa sosyalizmle ilişkilendirebileceğimiz belki şu olabilir: İsrail karşıtı olması, Filistin'e destek vermesi. Yani belki oradan biraz zorlasak bir sosyalist taraf görebiliriz ama onunla sınırlı. Onun dışında zaten zengin bir aileden.
O da şu an Avrupa için çok ayırt edici, çok örnek bir tutum tabii. Onu da belirtmemiz lazım yani.
Yani o da evet bir ayrıntı diyebileceğimiz bir şey değil. Ciddi, aslında merkezi bir konu.
Değil. Çok en önemli başlık denebilir şu anda dünya üzerindeki bu zaten Batı'nın çifte standartı tartışmaları yoğunken bunu da bir cümle belirtmiş olalım. Devam edelim.
Şimdi Pedro Sanchez'le ilgili başka bir ilginç detay da Pedro Sanchez'in on sekiz yaşında bir kızı var. Kızının Instagram'da gezilerinden paylaştığı güzel fotoğrafları, pozları var ve takipçi sayısı sadece üç bin altı yüz. Şimdi Carlota Sanchez, bakıyorsun diyorsun ki yani Türkiye'de bırak başbakanın kızı olmayı, normal sıradan bir kız böyle geziler yapıp böyle pozlar verse o bile üç bin altı yüzden muhtemelen daha fazla takip edilir.
Üzücü. Hesap gizli mi?
Hayır hayır açık.
Açık.
Ve ben önce emin olamadım. Tek tek bütün <laughs> postların altına baktım. Acaba dedim hani bunun bir de şimdi şöyle bir şey var. Bu kızın babası başbakan yolsuzluk suçlamalarının hedefinde. Annesi başbakanın eşi, o da yolsuzluk suçlamalarının hedefinde. Dedesi zaten gay sauna işletmiş. <laughs> İspanya'daki yolsuzluk sistematiğinin merkezinde. Bu kadar, bu kadar ilginç bir kişi olmasına rağmen postların altında ailesiyle ilgili yoruma çok az rastladım.
Ama sen bunlardan bağımsız olarak da zaten bu hesabın, bu fotoğrafların hakkı çok daha fazla takipçidir diyorsun yani.
Yani Türkiye ölçütleriyle hesapladığımız zaman hiçbir şey olmasa, sıradan bir kız bile olsa bile gene de daha fazlasını hak ediyor denilebilir.
Hı hı. Hiçbir şey olmasa bile bir şey.
Şimdi İspanya'nın çok derinlerine indik. Buradan biraz İngiltere'ye dönelim. İngiliz Başbakanı Keir Starmer. Ben de bu kişinin ismini ilk Elon Musk'la olan polemiğinde fark etmiştim. Elon Musk bir ara kafayı bu adama takmıştı. Bu adam gitmeli.
Farage'ın partisini destekliyordu zaten Musk.
Farage'ı destek...
Gerçi Farage'ın partisini destekliyor, orada da Farage'ın değişmesini istiyor Musk.
Farage'ın... Evet, Farage yerine daha genç birini görmek istiyor muhtemelen.
Daha nitelikli bir aşırı sağcı istiyor.
Muhtemelen, muhtemelen. Şimdi Keir Starmer'ın da şöyle bir ilginçliği var. Keir Starmer'ın kendisi inançsız. Dinle ilgisi yok. Ateist sanırım. Zaten sol bir aileden geliyor. İsmi, isim babası da Keir Hardie. İngiliz İşçi Partisi'nin kurucusu. Babası çok koyu bir e, İşçi Partisi taraftarıymış Keir Starmer'ın. O yüzden desteklediği partinin kurucusunun ismini oğluna vermiş ve gerçekten oğlu da o partinin başına geçmiş. Hani bu açıdan
Bayağı partiyle bütünleşmiş bir insan yani.
ve babasının da mesleği, Keir Starmer'ın babasının mesleği, İngilizce bir deyim kullanacağım, tool maker, alet yapıcı, aygıt yapıcı, yani teknisyen gibi. Hani fabrikalarda, atölyelerde alet yapan bir teknisyen. Mavi yakalı bir çalışan demek herhalde mümkün.
İşçi kökenli bir işçi partili.
E, görece işçiye yakın. Evet, bizdeki belki standart bir işçiye göre biraz daha nitelikli bir işçi olsa da yani işçi sınıfı.
İşçi orijinli diyebiliriz.
İşçi orijinli bir aileden geliyor ve bu tool maker, yani alet yapıcı deyimini de Keir Starmer'a karşı kullanıyorlar. Diyorlar ki sen diyorlar babanın yaptığı aletlerden biri de sensin. Yani sen birilerinin <laughs> hedeflerine alet oluyorsun diye buradan da Keir Starmer'ı vuruyorlar.
Kimlerin hedeflerine ait olmakla bulunuyor? Göçmen politikasından dolayı herhalde. Daha doğrusu göçmen karşıtı olmamasından dolayı.
Keir Starmer için şöyle bir şey denilebilir belki. Pek belli bir rengi olmayan bir siyasetçi. Yani dünyadaki ana akım neyse ona göre konumlanıyor. Mesela İsrail-Filistin konusunda orta, hep ortaya oynayan, iki tarafı da tatmin edemiyor. Hani Filistinlilere göre İsrail yanlısı ki İngiltere'de de Filistin'i destekleyen büyük bir kitle var. Çünkü İngiltere'de çok göçmen nüfusun yoğun olduğu, işte Afrikalılar, Hindistan, Bangladeş, Pakistan, böyle çok geniş bir nüfusun olduğu bir ülke olduğu için Filistin'e destek vermediği algısı nedeniyle Keir Starmer oy kaybediyor ama bir yandan da İsrailli İngiltere'deki Yahudi topluluğunu da tatmin edemiyor.
Müslüman nüfus var.
Onlar da fazla renksiz buluyor. Hani bize de hitap eden, bizim de duygularımızı ya da bize de sempati gösteren bir tavrı da yok diyorlar. Yani böyle soğuk, renksiz, tam ortaya oynayan bir adam ve Keir Starmer da oy kaybediyor. Şöyle bir fark var tabii. Pedro Sanchez yolsuzluklar nedeniyle oy kaybediyor. Keir Starmer ise fazla renksiz, ruhsuz olduğu için daha çok hani
Yolsuzluklar değil mi? O aslında etik dışı iddialar aslında.
o da var ama yok doğrudan doğrudan hayır o da var.
Anladığımız kadarıyla çok ciddi böyle rüşvet suçlamaları var mı?
Her ikisi de var. Hani hem dediğim sauna hikayeleri var ama onun dışında gerçek anlamıyla yol yolsuzluklar, mesela ihale ihale yolsuzlukları var.
Hmm. Sosyalist Partili parlamenterler, bakanlar hakkında bayağı... Ha, onlar da.
Or, or, tabii tabii çok yoğun şekilde.
Soruşturmalar falan başlamıştır. Hmm. İktidar partisi soruşturuluyor yalnız. Türkiye'den farklı olarak. Bunun altına bir çizmek lazım.
Evet. İktidar ama muhalefet de. Mesela geçmişte de şu anki ana muhalefet partisi olan Merkez Sağ Partido Popular, geçmişte de onun çok büyük yolsuzlukları olmuş. Şimdi bir de onlarla ilgili de bir şey daha başladı.
Yani İspanya'da muhalefete de soruşturma var ama iktidar partisi mensupları da soruşturuluyor. Yolsuzluk soruşturmaları var. Bunu da bir altını çizmiş olalım böyle.
Evet, e, şu an daha çok öyle ama Pedro Sanchez de Burada belki şuna güveniyor. Pedro Sanchez'in kraliyet ailesiyle arası iyi.
Tapelere.
Kraliyetle, monarşiyle arası iyi olduğu için sadece bu soruşturmalar üzerinden Pedro Sanchez'i iktidardan düşürmeleri çok kolay değil.
Kraliyet ailesinin gerçekten o kadar etkisi var mı?
İspanya'da mesela magazinin konusu da kraliyet ailesidir. Yani mesela başbakanın kızı üç bin altı yüz takip edilir ama kraliyet ailesinin çocukları daha fazla takip edilir.
Gelelim ana konuya tekrar.
Bu arada ki bakmadım ama çok yüksek, çok inanılmaz, milyonlar bile olabilir.
<laughs> Onlar mesela ne kadar takip ediyor? Mesela prenseslerin
Çünkü
peki var mı bu başbakanın kızınınkine benzeyen profilleri var mı mesela prenses?
muhtemelen var. Orada kraliyet ailesinin çocuklarına infanta deniyor. Bir kere zaten infanta dedin mi orada duracaksın. Yani çok ciddi bir kavram <laughs> infanta. Şimdi buradan bir şeye geleceğim. Keir Starmer'a geleceğim tekrar, İngiliz Başbakanı. Keir Starmer da kendi çocuklarını gizliyor.
Evet.
Hangi okula gittiğini söylemiyor çocuklarını.
Evet.
Kamuoyundan gizli şekilde çocuklarını büyütüyor.
Bir kızı bir oğlu var galiba.
Galiba bir kızı, onlar da on beş yaş civarında falan, bilmiyorum galiba öyle bir şey. Şimdi Keir Starmer'da da şöyle bir durum var. Keir Starmer kendisi inançsız ama eşi Yahudi. Çocuklarını da eşinin anlayışına göre yetiştiriyor. İngiltere'de böyle tuhaf karakterler var. Şimdi mesela bir de Kemi Badenoch var.
Yani çocuklar Musevi öğretisine göre yetişiyor.
Ve o yüzden gizleniyorlar büyük ihtimalle.
Hmm.
Yani böyle Yahudilikten gelen bir disiplin. Yani ama dediğim gibi adamın kendisi inançlı bir adam değil Keir Starmer.
Hı hı. Gene geçen yayında da e, kulağını çınlattığımız Yunus Emre Erdölenlik konular bunlar.
Kesinlikle. Şimdi Yunus Emre'nin belki haberi olmayabilecek bir isim Kemi Badenoch, ama haberi olursa oradan da güzel ekmek çıkartır Yunus Emre.
<laughs>
Şimdi Kemi Badenoch da İngiliz Muhafazakar Partisi'nin şu anki lideri. Ve İngiliz Muhafazakar Partisi çok büyük tarihi olan bir parti. Winston Churchill sanırım bu partinin başkanlarından biriydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu çok efsane isimlerle dolu, yüzlerce yıllık tarihi olan bir parti. Şimdi İngiliz muhafazakarları belki de dünyadaki tüm muhafazakar partiler içinde en köklüsü olabilir.
Muhafazakar Parti.
İngiliz Muhafazakar Partisi. Bu, ama bu köklü ve ciddi ağır partinin başına şu an genç bir Nijeryalı kadın geldi. Ve bu kadın da hayatının büyük bir kısmı Nijerya'da geçmiş. Ailesi İngiliz vatandaşlığı alabilsin diye onu İngiltere'de doğurmuş bir Nijeryalı çift. Yani kadın göçmen kökenli. İngiltere'de doğmuş, sonra Nijerya'ya gitmiş, sonra geri gelmiş ve çok ekonomik sıkıntılar da çekmiş. Böyle bir kadın. Şimdi ama bu kadın muhafazakar mı? Hayır. Aslında kadının muhafazakarlıkla alakası yok. Yani konuşmalarına mesela Nigel Farage'la ilgili bir soru soruluyor. Şöyle bir cevap veriyor. I am not going into bed with Nigel Farage. Ben Nigel Farage'la yatağa girmem diyor. Böyle bir üslubu var kadının. Bu, bu kadın da inançsız. Dinle ilgisi yok. İngiliz değil ama kadın İngiliz muhafazakarlarının lideri. Şimdi bu zaten başlı başına bir anomali. Ha, Nigel Farage'a gelirsek, Nigel Farage'ın da şöyle anomalileri var. Şimdi Nigel Farage İngiliz siyasetindeki Bir numaralı Avrupa Birliği karşıtı. Brexit'i Nigel Farage sağladı, Brexit'in gerçekleşmesini ama
Zaten partinin adı bile Brexit Partisi'ydi galiba. İlk önce değişti ama önce Brexit Partisi'ydi.
evet, şu an Reform U K. Şu an farklı bir parti kurdu. Reform U K. Şimdi bu Reform U K ile de dediğim Nijeryalı kadın Kemi Badenoch'un partileri rakip. Sağ kulvarda. Kemi Badenoch'un milletvekili daha çok ama Nigel Farage'ın da takipçisi daha çok. Ve o yüzden de Kemi Badenoch'u da aşağılıyor. Benim kadar takipçin yok, sen ünlü değilsin falan. Nigel Farage de biraz egolu bir adam. Ve Nigel Farage'ın şu garipliği var. Nigel Farage Brexit'i gerçekleştirme döneminde bir Alman kadınla evliymiş. Ve kadından iki çocuğu olmuş. Kendisi Ha, kendisi özel hayatında Avrupa Birliği'nin parçası ama İngiltere'yi Avrupa Birliği'nden çıkartmak istiyor.
Avrupa Birliği ile kendisi bağları var.
O dönem böyle bir şey. Bu Türkiye'de gündeme gelmedi. Daha sonra da bu
<laughs> Çocukları Avrupa Birliği vatandaşlığı vardır o zaman onun.
onlar çocukları çifte vatandaş. Hem İngiliz hem Alman.
Ya o zaman Avrupa vatandaşlıkları var.
Hem Avrupa Birliği vatandaşlıkları var ama artık Avrupa Birliği'nden çıkmış olan İngiltere'nin de iki, iki vatandaşlığa sahip çocukları.
İngiltere'nin de vatandaşları, iki, hepsinin haklarından <laughs> faydalanıyor.
Sonra bu Alman kadını da bir Fransız kadınla aldatıyor.
Gene Avrupa'dan gidiyor yani.
Evet, adam Avrupa'dan yürüyor ve böyle kadınlar için de bir arzu nesnesi herhalde. Çok fazla mesela Alman kadından önce de bir evliliği daha olmuş. O hangi ülkeden hatırlamıyorum. Yani çok fazla çocuğu var.
Slovak olabilir mi?
Olabilir, her şey olabilir.
<laughs>
Yani hayatına giren çıkan kadının haddi hesabı yok. Nigel Farage da böyle bir adam. Ama ben dediğim gibi o Nijeryalı kadın bana daha eğlenceli geliyor. Kemi Badenoch.
Anladığım kadarıyla ilerleyen dönemlerde kendisinden daha çok bahsedeceğiz. Hem dış politika haberlerinde hem serbestiyetteki yayınlarımızda.
Bir de İngiliz siyasetini hiç izledin mi bilmiyorum, İngiliz parlamentosunu. Böyle polemiğe çok uygun bir yapısı var. İki grup karşı karşıya diziliyor.
Boris Johnson'ın son dönemindeki tartışmalarda hatırlıyorum. Arkasındakiler hep alkışlıyordu. Hitap ettikleri bazen sağına bazen soluna dönüp herkese laf yetiştirmeye çalışıyordu. O dönemden hatırlıyorum.
İşte bu Nijeryalı kadın da orada tam kendi sahnesini bulmuş diyeyim. Yani İngiliz parlamento zaten biraz tiyatro sahnesi gibi gözüküyor.
Evet.
İki tarafta böyle aktör gibi karşı karşıya geçiyorlar ve bu Nijeryalı kadın önüne gelene giydiriyor. Tam böyle şey bir ana karakter sendromu içinde gibi bir kadın. Ben Kemi Badenoch, ben o kadını seviyorum. Şimdi İngiliz siyasetinde
Bir altyazı videosunu yaparız.
evet, ona tekrar gireriz.
Kullanırız.
Şimdi İngiliz siyasetinde de yolsuzluklar var. Ama doğrudan Keir Starmer'ın kendi yolsuzluğu yok. Ama şöyle bir şey var mesela. Keir Starmer'ın bakanlarından biri Tulip Sıddık diye. Bu da Bangladeş kökenli genç bir kadın.
Müslüman mı?
Bu kadın galiba değil. Mesela Kemi Badenoch da İslam'a çok negatif bakıyor. Şimdi İngiltere'de bu melez siyah kökenli siyasetçilerin de bir kısmı Müslüman, bir kısmı da tam tersine aşırı İslam karşıtı. İki uçta var. Şimdi bu Tulip Sıddık dediğim bu kadın Bangladeş, İngiltere, Rusya üçgeninde milyarlarca dolarlık bir yolsuzluğun aktörü olmuş. Bu kadın şu an hem Bangladeş'te hem İngiltere'de yargılanıyor ve istifa etmek zorunda kaldı bu yargılama nedeniyle.
Ha, istifa etti.
Tulip Sıddık. Hani bu biraz Keir Starmer'ın imajını etkiledi. Keir Starmer da şöyle bir adam bu arada.
Tam bir İngiliz. Yani görüntüsü, konuşması, her şeyiyle adam böyle hani İngilizce kurslarına adamın al videosunu koy böyle. Yani çok sevimli, tatlı bir İngiliz. Ben, bana aslında sevimli geliyor ama İngilizlere sevimli gelmiyormuş. Hani halktaki desteğinde çok büyük düşüş var. Yani yüzde yirmiye kadar düştüğü iddia ediliyor. Ama bir yandan da İngiltere'deki seçim sistemi ve parlamento yapısı nedeniyle de iki bin yirmi dokuza kadar iktidarı garantide gözüküyor. Yani yüzde yirmilik halk desteğiyle bu adam iki bin yirmi dokuza kadar İngiliz Başbakanı Keir Starmer koltuğunda kalabilir. Böyle de İngiltere'nin ilginç bir yapısı var. Yani İngiltere mesela koalisyonu çok sevmez. Genelde tek parti iktidarı olur. Ve o iktidarın desteği düşse de görev süresinin sonuna kadar da iktidarda kalır o kişi.
Öyle erken seçim şeyi falan pek olmuyor yani.
İngiltere biraz daha o yüzden muhafazakar bir siyasi sistemi vardır.
Hmm.
Şimdi işte Özgür Özel de bu Keir Starmer'dan destek bekliyor. Bu bana ilginç geliyor. Yani bence tutarlılık gereği Özgür Özel'in Keir Starmer'dan Ekrem İmamoğlu konusunda destek beklemek yerine şunu söylemesi gerekirdi. İngiltere ne zaman erken seçime gidiyor? Senin desteğin yüzde yirmiye indi. Erken seçime gidin. Ama bunu demiyor adam. Keir Starmer diyor ki beni şemsiyenin altına al. Ya da mesela Pedro Sanchez'e gene diyebilirdi. İspanya erken seçime gitsin. Ki mesela bunu diyenler de var. Mesela Portekiz Başbakanı Montenegro İspanya Başbakanı için bunu demiş yani ima ederek. Direkt istifa etsin dememiş ama artık yapamıyor. Buna bir çözüm bulun. Hani mesela Portekiz de bunu diyor ama Özgür Özel böyle demiyor. Bir de Özgür Özel'le ilgili şu da bana ilginç geliyor. Özgür Özel koyu bir cumhuriyetçi ya. Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyetim çok yaşa, Atatürk, böyle bir ed- Cumhuriyet edebiyatı. E peki sen bu kadar Cumhuriyet edebiyatı yapıyorsun. Niye İngiltere ve İspanya gibi iki monarşiden Ekrem İmamoğlu için destek istiyorsun? Şemsiyeleri altına girmek istiyorsun. Yani normalde tutarlı olan ne olur? Hani bunlardan destek istemek yerine şunu demesi gerekirdi Özgür Özel'in. Biz Türkiye olarak mükemmel bir cumhuriyetiz. Eşi benzeri yok, süperiz. Siz monarşisiniz. Bizim gerimizdesiniz. Siz bizim şemsiyemiz altına girin. Hani biraz daha yukarıdan onlara konuşması gerekirdi. Bu monarşiyi bitirin, kraliyeti bitirin. Niye İngiltere'de kral kraliçe, niye İspanya'da kral var? Bunlar olmasın. Mesela gidip böyle hitap edebilecekken diyor ki Ekrem İmamoğlu'na destek verin, beni şemsiyeniz altına alın. Hani bana bu mantıklı gelmiyor yani. Ya sen karar ver ya da ya Türkiye için de monarşiyi savun. De ki Osmanlı geri gelsin. Ne güzel İngiltere, İspanya gibi olalım. Ya da Cumhuriyeti savunacaksan da bu kadar yoğun bir söylemle o zaman İngiltere ve İspanya'ya da buradan hitap et, buradan tartışma yürüt ama öyle yapmıyor. Yani bilmiyorum. Çelişki değil mi sence?
Artık bu kısımları babanla tartışırsın Reşat.
Tamam.
<laughs> Sevgili Oral abimize, Oral Çalışlar'a da buradan selamlar olsun. Reşat'la epey bilgi dolu, özellikle meraklılarına bayağı şimdi hemen yayını belki bırakıp araştırmaya başlayan arkadaşlar da vardır. Veya şimdi bitimi bekledilerse bundan sonrasında bakarlar. Instagram'da, YouTube'da bol bol ilgi çekici birçok konuyu duyurdu Türkiye'deki izleyiciye de. Belki bu vesileyle İspanya Başbakanı'nın kızı da hak ettiği takipçi sayısına belirtelim.
Carlota Sanchez'i evet. Türk milliyetçiliğini her platformda, sosyal medyayı da kullanarak kanıtlayacak güce sahip olan Türk gençlerinden gereken hareketi bekliyoruz.
Evet, artık aktivizme de kaydı. Doğrudan <laughs> çağrı yaptı. Ben daha fazla konuşmayayım. Artık bir sonraki yayını Oral abi bizzat kendisi belki katılmak ister burada. Bizimle birlikte olur. Daha da hoş olur. Serbestiyet'te yeni böyle orijinal <laughs> içeriklerde, yeni orijinal yayınlarda görüşmek dileğiyle. Çok teşekkürler Reşat.